Allah'ı en iyi şekilde kim görüyorsa, Allah'ı en iyi şekilde kim seviyorsa, Allah'ın sırlarına kim gönlünü iyi açtıysa en güzel sevgiyi, en samimi sevgiyi o yaşar. Zaten bir sevgi için yaratıldık ama bakın dünyaya büyük bir bela gelmiş. Büyük bir felaket gelmiş. Dünyaya kıyametten daha büyük bir felaket gibi bu. Sevgi alınmış dünyadan. Kıyamette adam ölür en fazla. Ama sevgi alınması faciadır. Her gün ölür o adam. Her gün sürünür. Ölmez, sürünür. Dünyadan sevgi alınmış büyük bir facia. Deccal'in büyük bir oyununu şu an insanlık yaşıyor bu faciayı. Sevgiyi yaşayan insan parmakla göstertiyor. Bu çok korkunç bir şey. Görüyorsunuz insanlarda kini, nefreti, öfkeyi. Yani delicesine bir kin ve nefret var. Bu Deccal'in oyununu bütün gücümüzle bozalım. Her yere sevgiyi nakşedelim. Her yere Allah sevgisini nakşedelim. Hiç bıkıp usanmadan sevgiyi anlatalım. Bu oyunu bozacağız inşallah. Bozduk, bozuyoruz ve bozmaya da devam edeceğiz.